Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok önceden yapmış olduğumuz bir airdrop'un ödüllerini almaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu yaparken elde edeceğimiz ödül bir loot box olmuş olacak. Yani bir kutu olmuş olacak. Bu kutular vasıtasıyla ayakkabı kazanabileceğiz veya uygulama içerisinde kullanmaya yönelik enerjiler kazanabileceğiz. Öncelikle arkadaşlar size vereceğim linke bağlanıp bu linkten redeem etmeniz gerekiyor kazanmış olduğunuz FAT tokenleri. Şu an görüyorsunuz benim 2713 tane FAT tokenim var. Zamanında 17 kişi de referans olmuş benim adıma. Bununla birlikte direkt olarak Claim on FAT Chain diyorsunuz arkadaşlar. Linkten girdikten sonra. Daha sonrasında size Connect Wallet hesabı söylüyor. Cüzdanınızı da bağladıktan sonra şurada Claim tuşu açılıyor. Ben zaten claim ettiğim için bakın claim dedi bana. Siz buraya 50 tane FitFi atıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında claim dediğiniz zaman zaten FAT tokenlar sizin hesabınıza, cüzdanınıza daha doğrusu geçmiş oluyor. FIT tokenları da sponsoru olduğumuz Gateio borsasından alabilirsiniz. Ben şahsen az bir şey aldım. 100 tane aldım. İşte bu 100 tanesini cüzdana gönderdim. MetaMask cüzdanıma gönderdim. Fee zaten 50 tane FitFi kesiyor bizden. Daha sonrasında ağ içi fee'leri çok çok daha az olmuş oluyor. Bu adımı tamamladıktan sonra size vereceğim ikinci linke girmeniz gerekiyor arkadaşlar. O da web.step.app. Farklı bir link. Bu linke girdikten sonra arkadaşlar burada cüzdan bölümüne tıklıyorsunuz. Tabii ki burada bütün işlemlerinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Baştan cüzdanınızı bağlıyorsunuz vesaire. Oraları geçiyorum hızlı bir şekilde. Burada wallet kısmına tıkladığınız zaman şu kısım baştan sizde boş gelecek. Buranın boş gelmesinin sebebi sizin spendings dediğimiz bölümde değil, yani uygulama içi bölümde değil, wallet dediğimiz bölümde, cüzdan bölümünde tokenlarınızın durmasından kaynaklanıyor. Siz şurada FAT tokenlarınızı göreceksiniz. Şurada kalan FitFi tokenlarınızı göreceksiniz. Kıcal tokenınız varsa onları buradan göreceksiniz arkadaşlar. Bizde şu anda yok. Daha sonrasında FAT tokenlarla nasıl işlem yapacağız? FAT tokenların üstüne tıklayacaksınız. Transfer diyeceksiniz arkadaşlar. Wallet to spendings diyor bakın burada. Oyun içerisine, uygulama içerisine bu şekilde maksimum deyip transfer diyeceksiniz, aktaracaksınız. Yaklaşık bir 2 dakikayı buluyor.
gelmesi. Daha sonrasında bunu da yaptıktan sonra artık oyun içerisine, uygulama içerisine sizin FAT tokenlarınız geçmiş olacak. Peki bunlarla nasıl kutu alacaksınız? Uygulamayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Oyunun iOS'ta ve Android'de uygulamaları var. Bu uygulamalardan bir tanesi hangisi size uygunsa onu indiriyorsunuz. Daha sonrasında oradan profile tıklıyorsunuz. Şurada bakın arkadaşlar, daha fazla seçenek gelecek sizlere. Uygulama içerisinden baktığım zaman ben bilgisayardan çektiğim için videoyu şu anda gösteremeyeceğim sizlere ama orada Fatbox diye bir seçenek gelecek sizlere. Sizin ne kadar FET'iniz varsa o FET'ler karşılığında Fatbox'ları alabileceksiniz. Diyelim ki tamı tamına 20.000 tane FET'iniz var. Çok büyük bir rakam bu. Belki elde edemeyeceksiniz bunu ama 20.000 tane FET'iniz varsa arkadaşlar bütün kutuları alabiliyorsunuz. Yani 20.000'lik kutuyu aldığınız zaman FET'leriniz eksilmiyor. Onun altındaki kutuları da alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Nereye kadar çıkabiliyorsa FET oranınız, o oranın altındaki bütün kutuları alabiliyorsunuz. Dediğim gibi profilde Fatbox tarafına girmeniz gerekiyor. Bununla birlikte şöyle göstereyim sizlere. Inventory kısmındaydı sanırım. Evet. Burada yine Loot Boxes'a tıkladığımız zaman bakın arkadaşlar burada bütün loot box'lar çıkıyor. Sarı olana kadar geliyordu benim. Bunun bir üstü zaten 20.000 istiyor. Çok fazla istiyor. Onu alamadım. Şurada sarı olandan onun altına kadar olanların hepsini ben aldım. Sizler de eğer yeteri kadar fetiniz varsa bunları alabileceksiniz. Peki bunları ne yapacağız? Açacağız mı? Bekleteceğiz mi? Tamamen size kalmış. Ben biraz bekletmeyi planlıyorum. Çünkü oyunun tüm fonksiyonları tam randımanlı şekilde çalışmadığını düşünüyorum. Şu anda satamıyoruz zaten bunları da. Bir süre bekleteceğim. Zaten uygulamasını da kurdum telefonu. Oradan girip bakabiliyorum, işlem yapabiliyorum. Şu anda kutuları bu şekilde bekleteceğiz arkadaşlar. Sizler de zamanında bizimle birlikte bu airdrop'u yaptıysanız FAT tokenları direkt olarak harcamaya başlayabilirsiniz. Onun bilgisini sizlere vermek istedim. Gateio borsasından işlem yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her hafta yaptığımız bir hacim etkinliği var. En ufak bir hacim etkinliğine katılsanız bile, en ufak bir hacim yapsanız bile bizim referansımız olarak oradan sizlere çekiliş hakkı kazandırmış oluyor ve her cuma günü çekilişte 10 dolar ve bununla birlikte de en çok hacim yapan 3 hesaba haftalık olarak 20-10-10 olacak şekilde 40 dolar para dağıtıyoruz. İşin açığını söylemek gerekirse. O yüzden yaptığınız işlemleri sizlere gösterdiğim gem projelerdeki işlemleri hiç olmazsa Gate.io'dan yapmaya özen gösterirseniz kazanma şansınızı da tabii ki arttırmış olabilirsiniz.
Daha sonrasında bununla ilgili kutuları ne yaptığımla ilgili vesaire tekrar bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdilik bu kutular burada duracak. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.